Herkes hazırlanıyor. Burada kısa bir yüzme molası vereceğiz. Daha sonra da karşıdaki adaya geçeceğiz. Evet, karpuz ve pineapple. Thank you. Anladığım kadarıyla zemine basmayın dedi. Çeşitli zehirli balıklar varmış. Tayland Krabi'den herkese selamlar. Evet, şimdi hostelin önüne servis aracımız geldi. Seven Islands turu. 7 adalar turu olarak geçiyor. 1200 baht. Akşama kadar sürecek. İçerisinde yemek de dahil olduğu söyleniyor. Bakalım göreceğiz. Servisle bir 20 dakikalık yolla kayıt merkezine geldik. <laughs> Burada çoğu insan Müslüman bu bölgede. Burada yine ikinci bir kayıt yapıp bize maske veriyorlar, zimmetliyorlar bunları. Ve bu grupla beraber bekliyoruz. Morokkolu bir arkadaşla tanıştım. İsmi Say again.
Zuhair.
Zuher.
Zuhair, yes.
Kayıttan sonra ikinci bir transfere bindik. Şimdi esas botun olduğu yere gideceğiz sanırım. Meryem Tur. Meryem Tur'muş bizim turumuz. Evet, Pier'den, iskeleden bota doğru gidiyoruz. Bizim sarı stickerlarımız var. Sarı stickerları çağırdılar şimdi. Sarı stickerlar olarak turumuza başlıyoruz.
Attends, il y a trop de gens.
Bunlara long boat deniyor. Bir de hızlı botlar var. Ah. <laughs> Evet, büyük bir gürültüyle limandan ayrılıyoruz. Anladığım kadarıyla ilk durağımız Chicken Island. Teknemizde bir tane buzluk var arkadaşlar. İçerisinde su ve meyve suları var. Oradan istediğiniz kadar alabiliyorsunuz. Çok zevkli bir yolculuk oluyor. Denizde minik minik adalar var.
Anladığım kadarıyla zemine basmayın dedi. Çeşitli zehirli balıklar varmış. Evet, herkes hazırlanıyor. Burada kısa bir yüzme molası vereceğiz. Daha sonra da karşıdaki adaya geçeceğiz. Gayet güzel gözüküyor. Yeah. Blue fish.
Yes, the blue fish, the different fish.
Yeah.
You need to.
Muhteşem bir yüzme deneyimi oldu. Aşağıda çok güzel balıklar var. Tabii GoPro'ya böyle su altı kılıfı takıyorum. O yüzden görüntü belki çok az kötü olmuş olabilir ama muhteşem bir denizi var. Şimdi ikinci adaya doğru yola çıktık. Burasını ben çok sevdim. Su altında da bayağı görüntüler çektim.
Of the island. You see the mountain there on the rock face, the both of them. You will see that different color. You see black and white color? Both of them. So that will be the water level when the water high tide. So when the water maximum is gonna be above that black color.
Evet, muhteşem bir adaya geldik. Burada bayağı yanaştık karaya. Şimdi şurada yürüyüp abi kafe tarzı bir şey de var. Botumuz kenara kadar yanaştı bu sefer.
You need to picture?
Speedboat. No. Speedboatlar da var. Bir kafeterya var. Is this Chicken Island?
Ah, yeah, the Chicken Island, yeah.
Chicken. Teknemiz hemen şurada. Burası küçük bir ada. Chicken Island'a bağlı Thai Wake Krabi diye geçiyor. Burada bir kafeterya var. Fiyatlarına bakalım. Evet, kahveler 50, smoothie'ler 120. Çok ucuz. Yani bir adaya rağmen, ada olmasına rağmen bu fiyatlar muhteşem arkadaşlar. Çok güzel. Şu adaların güzelliğine bakar mısınız? İnsan eli değmemiş muhteşem doğaya sahip.
दीदी फोटो ले ले।
Çok güzel bir yere geldik. Sanırım burada yavaşlıyor, duracak gibiyiz.
नहीं तेरा फोन से ले। वहाँ पे ऊपर
Muhteşem güzellikte bir yer. Onun altından geçtik demin. Normalde bu adada da duruyormuş ama biraz dalgalı olduğu için herkese oylama yaptı. Ve karşıdaki kumsala gitmeye karar verdik. Şimdi şuradaki güzel kumsala çıkacağız. Orada biraz yüzeceğiz.
Burada muhteşem balıklar vardı. Muhteşem balıklar vardı burada. Tekneci arkadaş da karpuz attı. Bütün balıklar etrafımı sardı. Videoya çekebildim mi bilmiyorum. İnşallah çekmişimdir. Karpuz ve pineapple. Thank you. Teknemizde meyve servisi de var. Gayet güzel. Bu muhteşem adada 40 dakika kalacağız. Yörenin en büyük adasıymış burası. Ağaçların güzelliğine. Muhteşem bir ada. 40 dakika buranın tadını çıkaracağız. Adanın içlerinde yemek yeme yerleri var. Burada muhtemelen başka bir tur yemek molası vermiş. Biz henüz yemek molası vermedik. Bir sonraki adada muhtemelen yemek molası vereceğiz. Adanın ismi Poda'ymış arkadaşlar. Poda. Koh Poda. Hava bayağı dalgalı oldu arkadaşlar.
Tahminimce iki tane ada kaldı gitmediğimiz. Bir tanesinde yemek yiyeceğiz. Ve muhteşem gün batımını seyredeceğiz. Evet, saat 6'ya doğru geliyor. Yemek yiyeceğimiz adaya geldik. Burada yaklaşık bir saat kalacakmışız. Restoranlar var burada. Bir tane restoranda, yani turun anlaştığı restoranda yemeğimizi yiyeceğiz. Daha sonra da gün batımını sanırım arka tarafta gün batımı izlemeye geçeceğiz. Buralarda çok güzel bungalovlar var. Yemek yiyeceğimiz restorana doğru gittiğimizi tahmin ediyorum. İnşallah kaybolmamışızdır. Evet, adanın öbür tarafına geldik. Güzel bir havuzla başladı.
Oh, look at the sunset.
Very good.
It's so pretty.
Sunset birazdan başlayacak. Bizim turumuzun yemeği içerideymiş. There. This area.
I think so.
Adanın bu kısmı da muhteşemmiş.
Yeah, this is it's part of Krabi, but
Bakar mısın? Pilav türlü ve çeşitli şiş kebaplar var. Evet, şu şekilde bir tabak oldu arkadaşlar. İki tane şiş var. Tavuk muhtemelen. İki tane daha tavuk var. Pilav ve sebzeli karışık bir yemek. Ve manzara biraz uzak da olsa bile şu şekilde bir manzaramız var. Son durağımıza doğru yolculuğa çıkacağız. Yemeğimizi de yedik. Karnımızı doyurduk. Herkes yorgun. Otele gidip güzel bir duş yapıp ondan sonra yatmak gerekiyor.
Krabi bölgesine gelirseniz mutlaka Seven Island turuna katılın arkadaşlar. 1200 baht, yaklaşık 1200 TL'ye denk geliyor. Saat 12'den 8'e kadar çok muhteşem bir gün geçiriyorsunuz. Çok güzel adalarda yüzüyorsunuz balıklarla beraber ve akşam yemeğini de yiyip gün batımıyla beraber otelinize dönüyorsunuz. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.